Değerli izleyiciler, bugün Kürt halkının zengin ve derin tarihine doğru bir yolculuğa çıkacağız. Binlerce yıl boyunca Orta Doğu'nun dağlık coğrafyasında yaşayan Kürtler, tarih boyunca önemli bir rol oynamış, kültürel miraslarıyla ve direnişleriyle dünya tarihine iz bırakmış bir halktır. Kürtlerin tarihi, Mezopotamya'nın antik topraklarından günümüze uzanan köklü bir geçmişe sahiptir. Mezopotamya, medeniyetlerin beşiği olarak bilinir ve Kürtler, bu bölgede kadim uygarlıkların gelişimine katkıda bulunmuşlardır. Bilim, sanat ve edebiyatın ilham verici bir mirası olan Mezopotamya, Kürtlerin tarihindeki önemli bir mekandır. Kürtler, tarih boyunca çeşitli imparatorluklarla ve devletlerle etkileşim içinde olmuşlardır. Özellikle Selçuklu ve Osmanlı İmparatorlukları dönemlerinde Kürtler önemli bir siyasi ve kültürel rol oynamışlardır. Bu dönemlerde Kürt liderlikleri, adalet, özgürlük ve direniş konusundaki tutkularını ortaya koymuşlardır. Tarihsel olarak Kürt halkının yaşadığı coğrafya, kültürel etkileşimlerin merkezlerinden biri olmuştur. Kürtler, sanatları, edebiyatları ve müzikleriyle bu bölgenin zenginliğine katkıda bulunmuşlardır. Kürt edebiyatı derin duygusal içeriğiyle tanınırken, müzikleri ise duygu ve direnişin sembolü olmuştur. Günümüzde de Kürtlerin tarihi önemini korumaktadır. Özellikle Rojava gibi bölgeler, demokratik özerklik anlayışları ve cinsiyet eşitliği konusundaki çabalarıyla dikkat çekmektedir. Bu bölgelerdeki yönetim yapıları, demokrasi ve toplumsal katılımı teşvik etmekte ve insan haklarına saygıyı ön planda tutmaktadır. Kürt halkının tarihi, insanlık tarihine derinlemesine dokunan, evrensel değerleri yansıtan bir hikaye barındırır. Direniş, özgürlük arayışı, kültürel zenginlik ve çeşitliliğin gücü bu tarihin temel taşlarıdır. Kürtlerin tarihi, insanlığa farklılıkları kutlama, adalet mücadelesi ve insan haklarına saygı konusunda önemli dersler sunar. Kürt halkının tarihi, çeşitli zorluklarla karşılaşmış, ancak bu zorluklara rağmen direnişini sürdürmüştür. Özellikle tarih boyunca çeşitli imparatorlukların egemenliği altında yaşamışlardır. Bu süreçte Kürtler kendi kültürlerini, dillerini ve geleneklerini koruyarak kimliklerini muhafaza etmişlerdir. Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılmasından sonra Kürtlerin kendi devletlerini kurma arzusu ve bağımsızlık talepleri önemli bir hal almıştır. Ancak coğrafi bölge sınırları ve uluslararası siyasi durumun etkisiyle bu talepler gerçekleşmemiştir.
Buna rağmen Kürt halkı tarih boyunca demokrasiye, insan haklarına ve eşitliğe olan inancını sürdürmüştür. Günümüzde birçok farklı coğrafi bölgede yaşayan Kürtler, demokratik değerlere bağlı kalarak kendi özerklik yapılarını oluşturma çabası içerisindedirler. Kürtlerin tarihi sadece geçmişe odaklanmakla kalmaz, aynı zamanda geleceğe yönelik umutlar ve hedefler barındırır. Adalet, özgürlük, demokrasi ve kültürel zenginliğin önemi, Kürtlerin tarihi boyunca yaşadıkları deneyimlerden beslenir. Bu tarih, insanlık için önemli derslerle doludur. Farklılıkları hoşgörüyle karşılamak, demokratik değerlere saygı duymak ve insan haklarını korumak gibi evrensel değerler, Kürt halkının tarihinin her aşamasında öne çıkar. Kürtlerin tarihi, bir halkın direniş ve özgürlük arayışının ötesinde evrensel insanlık değerlerine vurgu yapar. Bu tarih, bize geçmişte yaşanan deneyimlerden dersler çıkararak daha adil, barışçıl ve kapsayıcı bir gelecek inşa etme sorumluluğunu hatırlatır. Kürtlerin tarihi, yalnızca coğrafi sınırlarla değil, aynı zamanda kültürel, sanatsal ve siyasi anlamda da derin izler bırakmıştır. Özellikle Kürt edebiyatı, şiirleri ve destanlarıyla zengin bir mirasa sahiptir. Bu edebi eserler, Kürt kültürünün derinliğini ve duygusal zenginliğini yansıtır. Ayrıca, müzik de Kürtlerin tarihinde önemli bir yer tutar. Kürt müziği, kendine özgü enstrümanlar ve dokusuyla duyguları yansıtırken, direniş ruhunu da taşır. Zaman içinde Kürt müziği, tarihsel olayları, acıları ve umutları dile getiren bir araç olmuştur. Kürt halkının tarihi boyunca kadınlar da önemli bir role sahip olmuştur. Özellikle kadınların toplumsal ve siyasi alandaki etkileri Kürt toplumunda her zaman belirgin olmuştur. Son yıllarda kadınların liderlik rolleri ve eşitlik mücadeleleri daha da önem kazanmıştır. Kürtlerin tarihi sadece bir halkın geçmişine odaklanmaz, aynı zamanda insanlığın evrensel değerlerine ışık tutar. Adalet, özgürlük, kültürel çeşitlilik ve insan hakları gibi değerler Kürtlerin yaşadıkları deneyimlerle bütünleşmiştir. Bu tarih bize farklılıklara saygı gösterme, demokrasiye ve insan haklarına olan inancımızı güçlendirme çağrısı yapar. Kürtlerin tarihi, geçmişte yaşanan deneyimlerden dersler çıkararak, insanlığın daha aydınlık bir geleceğe doğru ilerlemesine yardımcı olur. Kürtlerin tarihi, Sümerler dönemine kadar uzanmaktadır ve bu süreçte birçok büyük lider ve tarihi olaylar yaşanmıştır. Ancak net bir şekilde Sümerler döneminde Kürtlerin tam olarak varlığından bahsetmek zor olabilir, çünkü Sümerler özellikle Mezopotamya'da önemli bir uygarlık oluşturmuş olsa da Kürtlerin erken tarihi konusunda kesin bilgiler sınırlıdır.
Ancak Kürtlerin tarihi genellikle Orta Doğu'nun dağlık bölgelerine yerleşen çeşitli kabileler ve topluluklar aracılığıyla izlenebilir. Sümerler döneminden önce ve sonrasında bu bölgelerde yaşayan topluluklar arasında kültürel etkileşimler ve çatışmalar yaşanmıştır. Kürtlerin geçmişi, Asurlular, Babilliler ve diğer Mezopotamya uygarlıkları ile etkileşim içinde olmuştur. Kürt tarihinde belirgin liderler ve savaşlar genellikle daha yakın dönemlerde, özellikle İslam öncesi ve sonrası dönemlerde görülmüştür. Bu dönemlerde Kürt liderleri, çeşitli imparatorluklara karşı direniş göstermiş, bağımsızlık mücadeleleri vermiş ve bölge üzerinde etkili olmuşlardır. Özellikle Kürtlerin tarihsel olarak Asurlulara karşı direnişi ve çatışmaları önemlidir. Asurlular, Orta Doğu'da güçlü bir imparatorluk oluşturmuş ve bu süreçte Kürtlerle çatışmışlardır. Kürt liderlerinin direnişi, bölgede siyasi ve askeri dengeleri etkilemiş ve Kürtlerin kimlik ve kültürel bağımsızlığını korumasına yardımcı olmuştur. Ancak Sümerler dönemine yönelik kesin liderlerin veya savaşların belgesel bir şekilde bilinmesi zor olabilir. Çünkü bu dönemlerdeki yazılı kaynaklar sınırlıdır ve arkeolojik bulguların çoğunluğu belirli bir tarih öncesine dayanmaktadır. Örneğin, Kürt tarihi üzerinde büyük etkisi olan bir lider, Babek'tir. dokuzuncu yüzyılda yaşamış olan Babek, Daylam bölgesinde ayaklanmış ve Abbasilerin egemenliğine karşı direniş göstermiştir. Babek'in liderliği altında bölgedeki çeşitli halklar arasında birlik oluşturularak Abbasilere karşı mücadele edilmiştir. Aynı zamanda Kürtlerin tarihi Süleyman Şah gibi liderlerle de şekillenmiştir. Şah, on ikinci yüzyılda Artuklu Türkmen Beyliğini kurarak bölgede güçlü bir varlık sergilemiştir. Onun liderliği altında Kürtler arasında birlik ve güçlü bir siyasi yapı oluşturulmuştur. Kürtlerin tarihi boyunca çeşitli savaşlar da yaşanmıştır. Özellikle Asurlular, Persler, Romalılar ve diğer çeşitli imparatorluklarla çatışmalar olmuş ve Kürtler bu dönemlerde bağımsızlık mücadeleleri vermişlerdir. Ancak tarihin bu dönemlerine yönelik net belgeler sınırlıdır ve bilgiler daha çok arkeolojik bulgular, dönemin tarihçilerinin yazdıkları ve mitolojik anlatımlara dayanır. Kürtlerin tarihi, bu dönemlerdeki liderlerin ve savaşların yanı sıra kültürel mirasları ve toplumsal yapılarıyla da zenginleşmiştir. Sanat, edebiyat ve mimari gibi alanlarda da Kürtlerin tarihsel izleri bulunmaktadır.